Kilo verme programı.
Küçük küçük minik minik hatırlatmalar yapmak gerekirse eğer, normal diyet programlarının, şok diyetlerin falan filan bunların böyle bir yalan ve kumpas olduğunu söylemiştim. Kesinlikle işe yaramıyor ve kalıcı kilo veremiyoruz. Ve tabii ki de unutmamamız gereken kurallar var. Öncelikle hızlı kilo vermek kavramını unutun. Ve genele baktığımızda en önemli ihtiyacımız olan şey ise düzen. O yüzden sizlerle emin adımlarla yavaş yavaş ve en önemlisi yağdan yakarak kilo vereceğiz. Ve sizlerle paylaşacağım bu program her yaşa uygun olduğu gibi aynı zamanda farklı seçenek ve alternatifler sunarak da her kişinin cebine uygun olacağını düşünüyorum. O zaman başlayalım. Ve beraberinde tüketmiş olduğumuz besinler sayesinde kalıcı kilo vermek için, yani yağ yakmak için en uygun çözümün bu olduğunu hepiniz göreceksiniz. Az az ve sık sık yiyerek hiç aç kalmadan, hatta bazı zamanlar artık ya doydum yemek istemiyorum diyeceğiniz zamanlar bile olacak. O yüzden söylemem gereken bazı küçük trikler var. İlk kuralımız ise 2,5-3 saatte bir beslenmek olacak. Kural 2 ise çatlak ve selülitlerin oluşmamasını istediğimiz için asitli içeceklerden uzak duruyoruz. Ve salata yediğimiz zamanlarda sadece bir yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyoruz. Sirke, limon bunlar tamamen serbest. Eğer ki zeytinyağsız salata yiyecekseniz salata istediğiniz kadar doyana kadar yiyebilirsiniz. Sık sık az az yememizin sebebi de bir ömür bu kadarcık porsiyonlarla falan beslenemeyeceğimiz için ve tabii ki de aklımızın böyle kayacağı günler olacak. Vücudun bu tarz programa alışmasını sağlamak ve ipin ucunu kaçırdığımız günlerde ise daha sonradan bunların bize kilo olarak geri dönmemesini engellemek. O zaman sabah kahvaltısıyla başlayalım. Ve tabii ki de notlarımsız yapamam. Birinci seçenek: bir yumurta, bir dilim peynir. Peyniri lor peyniri olabilir, beyaz peynir olabilir, süzme peynir olabilir. Yani kaşar haricinde birçok peyniri tercih edebilirsiniz. Bir dilim tam buğday ekmeği ya da vasa tüketebilirsiniz. Domates, salatalık, maydanoz, roka ve biber. İkinci seçenek: bir su bardağı süt. Süt konusunda ise tam yağlı sütlerden kaçınmanız gerektiğini ben düşünüyorum. Aslında pek bir farkı yok ama yağ hücrelerini biraz daha fazla beslediği kanaatindeyim ben. Önceki markete gidiyoruz videomda da size süt çeşitlerinden bahsetmiştim. Gerçekten sürekli aynı şekilde beslenmekten ben sıkılıyorum ve alternatif olunca bazen badem sütü, normal inek sütü, keçi sütü hepsini teker teker deniyorum. Eğer siz de benim gibisiniz farklı süt çeşitlerini tercih edebilirsiniz. Ve 3 yemek kaşığı yulafla bir porsiyon da meyve tüketiyoruz. Seçenek 3. 2 dilim peynir, 2 dilim tam buğday ekmeği ya da vasa, anlayacağınız yağsız tost veya sandviç şeklinde ve yanına da çiğ sebze olarak domates, salatalık, maydanoz tüketebilirsiniz. Gelelim öğle yemeğine. Birinci seçenek 3 köfte kadar, yani yaklaşık 100-150 grama denk geliyor. Tavuk, balık ve et tüketebilirsiniz ama tabii ki de kızartma olmayacak. Salata, yağsız yemenizde fayda var. Bol sirke, limon serbest ve isteğiniz doğrultusunda mısır haricinde haşlanmış olan her sebzeyi 2 avuç büyüklüğünde tüketebilirsiniz. Ve seçenek 3. 5-6 yemek kaşığı kuru baklagil yemeği, bol yeşillikli bir salata ve 3 yemek kaşığı yoğurt ama kaymaksız. Öyle sinsilikler yok, ben yapıyordum. <laughs> Ve öğle yemeği için son seçeneğimiz ise okulda veya işte oluyoruz veya bir şekilde yemek yiyecek vaktimiz olmadığı için evimizden de kolaylıkla hazırlayarak götürebileceğimiz bir seçenek. Bir su bardağı süt, kapalı sütler taşıyabilirsiniz ve en yakın marketten alabilirsiniz. 3 yemek kaşığı yulaf ve bir porsiyon meyve. Ve şimdi sıra geldi ara öğünlere. Seçenek 1 Activia yoğurt. Seçenek 2 bir porsiyon meyve. Seçenek 3 2 tane tam ceviz veya 10 tane badem veya 10 tane fındık. Seçenek 4 1 su bardağı kefir veya 1 su bardağı süt ya da 2 su bardağı ayran. Ve yaz ayının da geldiğini düşünürsek ben dondurmasız yapamayanlardanım. Bir top dondurma külahsız olma koşuluyla tüketebilirsiniz. Genel olarak tatlı konusunda şunu söyleyebilirim. Haftanın bir günü kendinize bir sütlü tatlı ısmarlayabilirsiniz veya bir dilim kek yiyebilirsiniz ya da 3 top dondurma tüketebilirsiniz. Son olarak akşam yemeği. Ve ilk seçeneğimiz aynı öğle yemeğindeki gibi 3 köfteye kadar tavuk, balık ve et tüketebilirsiniz. Kızartma olmamak koşuluyla. Yanına bol limonlu ve sirkeli bir salata ve son olarak da mısır haricinde istediğiniz haşlanmış sebzeyi 2 avuç büyüklüğünde tüketebilirsiniz. Ve ikinci seçenek 5-6 yemek kaşığı zeytinyağlı istediğiniz bir sebze yemeği ve tabii ki de vazgeçemediğimiz salata. Ve üçüncü ve son seçeneğimiz ise 4-5 yemek kaşığı kuru baklagil yemeği, 3 yemek kaşığı yoğurt ve tabii ki de salata. Sizlerle paylaşacağım liste bu şekilde. Gördüğünüz üzere her kişi tarafından kolaylıkla uygulanabilecek ve sizleri fazlasıyla sınırlandıracak bir program kesinlikle değil. Bütün olay gerçekten düzen. 2,5-3 saatte bir beslenmeyi kesinlikle ihmal etmeyin ve uyku düzeninizde düzensizlikler varsa en yakın zamanda bunu da rayına oturtmanızı öneririm. Bu programı uygularken spor konusuna gelirsek eğer, arzu ediyorsanız spor yapabilirsiniz. Ben bu 30 kiloyu verirken kesinlikle spor salonuna gitmedim ama yürümeyi ihmal etmedim. Mutlaka günde 10.000 adım atıyordum. En kötü 7.000 veya 10.000 arası adım atmayı ihmal etmiyordum. Ve su içmeyi artık her videomda söylüyorum. Kesinlikle ihmal etmeyin. Günde 2,5-3 litrede su içmeye çalışın. Bu arada gün içinde şekersiz olmak koşuluyla bitkisel çay ve siyah çay tüketebilirsiniz. Ve tabii ki de alkol tüketiminden kaçının.
Ve eğer siz de benim gibi kahve kolikseniz, günde 2-3 fincan kahve içiyorsanız bunu 1'e düşürmenizi öneririm. Hatta ilk 1-2 hafta kafeini tamamen keserseniz daha fazla sonuç alacağınızı göreceksiniz. Bunu özellikle söylüyorum çünkü selülit ve çatlağa birazcık kafeinin yardımı oluyor. O yüzden kafeini de böyle birazcık köşeye ittirebiliyorsak bunu yapalım. Program dışında yine de karnınız acıkırsa domates, salatalık ve marul serbest. Bu programı gerçekten düzenli olarak yapmaya başladığınızda emin adımlarla yağ yakaraktan kilo vereceğinizi göreceksiniz. Zaten normal bir sürede biz bunu bir ay olarak baz alalım. 3 ve 5 kilo arası vermek sağlıklı olanıdır. Bunu unutmayın ve kesinlikle aç kalmayın. Bu kendinize yapacağınız en büyük eziyet olacaktır. Alternatif seçenekler size sunmamın en büyük sebebi de tek tip beslenme her zaman vücutta yağ toplar. O yüzden sadece yumurta diyeti, sadece patates diyeti tarzı böyle şeylere kesinlikle kulak asmayın. Nasıl 30 kilo verdim adlı videomda da söylemiştim. Ben bu yola başladığımda kendime uygun programı bulmak için bir sürü ama bir sürü program denedim. Hepsinin temelinde aç kalmamak vardı ve dediğim gibi bu beslenme programı da her yaşa uygun olduğu gibi her kişinin de ekonomik olarak kendince şekillendirebileceği bir program. Kimisi bir hafta içinde 1-2 kilo verdiğini bile görebilir. Kimisi ise ilk 2 hafta hiçbir şey vermez ama bir ayın sonunda mutlaka yağdan kilo vereceğinizi göreceksiniz. Eğer ki yemek yemeyi unutuyorum diyorsanız mutlaka telefonunuz veya saatinizin alarmından yararlanarak 2,5-3 saatte bir bir şey yemeyi kesinlikle unutmayın. Yemiş olduğunuz sebzelerin ve meyvelerin o mevsime ait olduğunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Ve ilerleyen zamanlarda sizlerle daha detaylı beslenme programları da paylaşacağım. Çünkü işin içine sihir de karışacak. Bildiğimiz malzemelerle hiç bilmediğimiz yemekler yapacağız. Çünkü insan gitgide böyle aynı şeyi yedikçe, yani şahsen benim böyle artık midem bulanıyor ve farklı tatlar arıyorum. Yani hazırlanın, sizi mutfağa sokacağım. O zaman ben ufak ufak
En doğru kilo verme yöntemini satın almak için açıklama kısmındaki linke tıklayın.